Masmavi3 Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere kurtarıcı bir numaralı tarifimi veriyorum. Joker poğaça yapacağım. Yani ne demek? Bu poğaçaları bir gün önceden yapın, yumurtasını bile sürün, atın buzdolabına veya balkona. Ertesi gün istediğiniz zaman fırınlayın. Böyle bir kurtarıcı tarif olamaz. Hemen sevgili arkadaşlarım kıvamını gösteriyorum ve tüm detaylarıyla tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: 1 çay bardağı sıvı yağ. Bu arada hemen belirteyim, çekimimi akşam, gece yani saat 8'de yapıyorum. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tam yumurta, 1 yumurta akı, sarısının bir tanesini yüzeyi için ayırdık. 2 yemek kaşığı yoğurt, gördüğünüz gibi hafif sıvı bir yoğurt. 1 tatlı kaşığı hafif tepeli tuz. 3 tatlı kaşığı da şekerimizi ekleyip hepsini güzelce bir karıştıralım. Hemen belirtiyorum, videoyu yeni açan arkadaşlarım için çekimde gölgeleri görüyorsunuz. Akşam çekimi yaptım. Yani akşam saat 8'de şu anda mutfaktayım. O yüzden de gece çekimi olduğu için gölgelenme oldu. Dikkatinizi sunarım. Lütfen sanmayın bir özensizlik söz konusu. Ve maya olarak bir tatlı kaşığı toz mayamızı da ilave edelim. Bakın size tam detaylı gösteriyorum. Bir paket bile kullanmıyoruz. Yarım paket toz maya diyebilirim ya da bir tatlı kaşığı. Çok az bir mayayla muhteşem bir poğaçamız olacak. Hiç maya kokusu da olmuyor zerre kadar. Hepsini bir karıştırdım ve unu dikkatlice ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayalım. Malzemelerimizin hepsi soğuktu, belirteyim. Unumuzda toplam un miktarı bende 8 çay bardağı tam denk düştü. Şöyle bir kaşıkla toparladım. Daha sonra elimle yoğurmaya başladım. Hemen belirtiyorum sevgili arkadaşlarım, hamur elinizi bırakmıyor. Çünkü malzemeler soğuk, tereyağı kullanmadık. Şöyle seri bir şekilde yoğurun. Elinizi bırakması için un takviyesi yapmayın. Yumuşak bir hamur. Size şimdi kıvamını da göstereceğim. Ben de şöyle bir seri bir şekilde yoğurdum. Şu kıvama getirmişseniz hiç yoğurmayı bırakın. Bakın. Bu arada gidip bir ellerinizi yıkayıp temizleyin. Şöyle gösteriyorum. Hala elime yapışan bir hamur. Şimdi bu hamurumuzu çok az sıvı yağ sürdüğümüz tezgahımıza alalım. Tezgahta da yine elimize de sıvı yağ sürerek 1-2 dakika daha yoğuralım. Yani toplam hamurun işlemi en fazla 4-5 dakikadır diyebilirim. O ele yapışan hamuru tezgaha alıp tekrar güzelce bir yoğurursanız fıstık gibi bir hamurunuz oluyor. Soğuk malzemelerle tereyağı kullanmadan şahane bir hamur elde edersiniz. Birkaç dakikada tezgahta yoğurdum. Bakın size kıvamını göstereyim. Orta yumuşaklıkta çok güzel elastik bir hamurumuz hazır.
Şimdi hiç beklemeyelim. Yoğurduğumuz hamurumuzdan 8 eşit parça aldım. Ama tabii ki poğaçalarınızın büyüklüğü sizin isteğinize kalmıştır. İsterseniz minik minik yapın 16 tane. Ben orta boy büyük 8 tane beze alarak hazırladım. Bezelerimiz hazır. Şimdi yine hiç beklemeden hazırladığımız bezeleri tezgahta açıp içine peynirimizi koyup kapatıyoruz. Şimdi siz izlerken birkaç ayrıntıyı hemen anlatmak isterim. Sevgili arkadaşlarım, bu poğaçaları yapıyoruz ya, hiç bekleme süreniz yok. Ben kameralarla ilgilenmeme rağmen bir tepsi poğaçanın yoğrulması, şekil vermesi, yumurtasını sürmem 25 dakikamı aldı. Yani siz daha seri çalışabilirsiniz. Yani şak hemen 2 dakikada yapıp bitirin. Bütün hamurları aynı işlemle açarak peynirini ekledim, kapattım ve tepsiye aldım. Hemen bir diğer ayrıntıyı şimdi belirtmek istiyorum. Poğaçalarımızı ertesi gün pişirmemizle tepsi mayası süresi de yaklaşık 45-50 dakika. Büyük bir kolaylık sizler için. İnşallah şimdi videom ilerledikçe püf noktasında vereceğim. Bu arada teşekkür etmek istediğim biri var. Sevgili kız kardeşim. Onun bir simitçi sarayı var ve ona sordum ve onun yardımıyla bu tarifi yaptım. Bir gün önceden bir poğaçayı nasıl bitirip ertesi gün en lezzetli nasıl sunabilirim diye tekrar buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Hızlı çekimle bütün bezeleri nasıl yaptığımı da izliyorsunuz. Tüm poğaçaları açtım, kapattım ve bitirdim. Ve yapmış olduğumuz joker poğaçaları yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye aralıklı olarak dizelim ve bitirelim. Yüzeyine sürmek için bir tane yumurta sarımız vardı. Kenara onu en başta ayırmıştık. Onun içerisine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim ve ikisini güzelce karıştırıp yumurtaların üzerine sürelim. Özür diliyorum, poğaçaların üzerine sürelim. Benim bu arada tarif anlatırken aklımda ne kadar detay varsa onlar da hızlı hızlı geçtiği için bazen aklımla konuşmam karışıyor. Yumurtaları sürdüm. Arzu ederseniz susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarifi baştan sona bitiriyoruz. Yani size ertesi gün tekrar hamuru yoğurun, şekil verin, tepsiye dizin, hiçbir şey bırakmıyorum. Ertesi gün sadece fırınlayacaksınız.
Biraz susam serptim. Ortalarına biraz da çörek otu serperek poğaçaları bitiriyorum. Havalar çok soğuk olduğu için isterseniz balkona, isterseniz benim gibi buzdolabına poğaçalarınızı alabilirsiniz. Şimdi ben poğaçaları akşam saat 9'a çeyrek vardı. 9 gibi diyelim buzdolabına bıraktım. Ve ertesi gün saat 1'de buzdolabından çıkarıyorum. Şu anda buzdolabında bayağı bir bekledi. 12 saatin üzerinde. Çok hafif kabardı, görüyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, buralar önemli. Fırını 50 derecede ısıtın. 1-2 dakika. Fırının içi ılık olsun. Kapatın. Poğaçanızı fırına verin ve bir 25 dakika 30 dakika bekleyin. Bakın 25 dakika sonra çok güzel kabardı. Fırından çıkarmayın. Hemen fırını 210 dereceye açıp alt üst ayarda 30 dakika pişirip çıkarabilirsiniz. Joker poğaçanız servise hazırlanıyor. Bakar mısınız? Bu kadar büyük bir kolaylık olamaz. Pazar sabahı veya misafirinizin geleceği bir gün veya çok yoğun olduğunuz bir anda poğaçalarınızı bu şekilde pratikçe yapabilirsiniz. Fırından çıktıktan sonra, yani bir 5-10 dakika sonra ters çevirdim ki diğer yüzü de biraz yumuşasın. Çünkü doğal olarak buzdolabında bekledi. Aslında gerek de yok ama isterseniz yapabilirsiniz. Ve hafif soğan poğaçaları servis tabağına alıyorum. Poğaçalarımız servis için hazır. Sizlere şöyle yakından bir gösteriyorum. Tek kelimeyle şahane diyorum. Çok az bir maya kullandığımız için böyle bir lezzet olamaz. Çok güzel oldu. Hemen büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Bir gün önceden yaptım. Buzdolabında 14-15 saat bekledi. 20 saat de bekleyebilir, hiç sorun yok. Gerektiği zaman çıkarıp fırınlayın. Yüzeyinin o kıyırlığını böyle bir kombinasyon olamaz. Şahane oldu. İçi yumuşacık. Çok az bir maya kullandığımız için ve uzun bir mayalama süreci uyguladığımız için poğaçanızda zerre kadar maya tadı yok. Şahane oldu diyorum tek kelimeyle. Hemen size, siz izlerken sevgili arkadaşlarım çok önemli bir detayı vermek isterim. Ben fırında 25 dakika tepsi mayası için beklettim. Soğuk fırını, yani hiç ısıtmayın. Açın 210 dereceye, bırakın fırında devam pişirin. Lütfen bura önemli. Çünkü zamandan tasarruf edersiniz. Ama diyorsanız ki vaktim var, tepsi mayasını 40 dakikaya çıkarıyorum. İşte o zaman daha bir bomba olur. Ben 25 dakika tuttum çünkü bulutlar geliyordu. Yağmur yağacak diye korktuğum için 25 dakika sonra pişirdim. Ona rağmen sonucu görüyorsunuz.
Pastaneden aldıklarınızdan diyebilirim 10 kat daha lezzetli. Tüm ayrıntıları vermek için yine bugün çok konuştum, kabul ediyorum. Infobox'a da tüm detaylarını tekrar ekliyorum. Lütfen oraya da bakın. Yani videonun hemen altındaki açıklama kutusuna önce püf noktalarını sonra da malzeme listesini mutlaka ekliyorum. İnşallah kurtarıcı bir tarif olur sizler için. Şimdiden yapan, yiyen tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şeker olsun diyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.